Futbolcu olmak mı istersiniz, teknik direktör mü?
Teknik direktör olmak isterim.
Bir şans daha geleceğine inanıyor musunuz?
Bir şans daha geleceğini Fenerbahçeli olmak, bunun aslında tarifi yok da bana göre büyük bir ayrıcalıktır yani Fenerbahçeli olmak. Çünkü gerçekten çok derin bir camia, çok büyük bir camia. Yani ben hayatımı Fenerbahçe ile yani özdeşmiş. Yani neredeyse çocukluk yıllarımdan beri Fenerbahçe'nin içinde futbolculuk hayatı, antrenörlük hayatı, bir de başımıza bir sürü olaylar geldi. Fenerbahçe'mizi çok şükür teslim olmadık, teslim ettirmedik. Hep birlikte mücadele verdik. Çok büyük mücadeleler verdik. Belki de hala vermeye devam ediyoruz. Onun için Fenerbahçe